Arkadaşlar merhaba. Bir tane kral tacı, bir tane milyonerler kazıyoruz. altı yüz lira. Bakalım bu iki karttan güzel ikramiyeler bulabilecek miyiz? altı, otuz yedi, iki, kırk sekiz, otuz bir, sekiz. Ben burada sekizden umutluyum. Bir de altıdan. dokuz, yirmi sekiz, kırk dokuz, on dört, kırk altı, kırk dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi beş, kırk yedi, üç, dört, otuz üç, on, kırk, on bir, on dokuz, on beş, kırk beş ve kırk bir. Boş çıktı. Hiçbir şeyden umutlu olmayalım. Bundan umutlu muyuz? Bakalım. Bu yukarıdan aşağı boş. Bu da boş yukarıdan aşağı. Sadece yukarıdan aşağılar kaldı zaten. Bu da boş. Bu da boş. Evet, sıralı ve yukarıdan aşağı yok. Kral tacı nereden çıktın? Evet. Kral tacı işimizi bozuyor. üç bilezik, üç hazine. Bu sırada boş. Sadece bu kaldı. Bu da boş. Hem de dördü de ayrı. Belki bonuslarda buluruz ama bakalım. Evet, bonuslar da boş. Kral tacı, milyonerler kazıdık arkadaşlar. altı yüz lira, herhangi bir ikramiyemiz yok. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.